Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar uzak diyarların birinde bir karı koca yaşarmış. Uzun yıllardır çocukları olmayan bu çift nihayet bir bebek beklediklerini öğrenince büyük bir sevinç yaşadılar. Fakat kadının canı çok tuhaf bir yiyecek çekiyormuş. Komşuları olan kötü kalpli bir cadının bahçesinde yetişen rapunzel bitkisi. Kadın o kadar arzuluyordu ki bu bitkiden yemeden duramayacağını hissetti. Kocası karısının bu haline dayanamayarak cadının bahçesine gizlice girdi ve birkaç demet rapunzel aldı. Ancak ertesi gece kadın yeniden bu bitkiden yemek istedi. Adam bir kez daha cadının bahçesine girdiğinde bu sefer cadı tarafından yakalandı. Cadı hışımla ona bağırdı. "Bahçemden neden izinsiz alıyorsun? Bunun bedelini ödeyeceksin." Adam korku içinde titreyerek karısının hamile olduğunu ve bu bitkiyi çok arzuladığını, onun bu isteğini yerine getiremediği takdirde hastalanabileceğini açıkladı. Cadı bir süre düşündü ve sonunda karanlık bir anlaşma teklif etti. "Tamam, karına istediği kadar rapunzel vereceğim ama doğacak olan çocuğunuzu bana vereceksiniz." Adam dehşetle geri adım atmak istese de çaresizce kabul etmek zorunda kaldı. Bir süre sonra kadın sağlıklı bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Ancak doğumdan kısa bir süre sonra cadı geldi ve bebeği alıp götürdü. Cadı kıza Rapunzel adını verdi. Yıllar geçti, Rapunzel güzeller güzeli altın sarısı saçlarıyla dillere destan bir genç kız oldu. Ancak cadı Rapunzel'i herkesten saklamak için onu ormanın derinliklerinde yüksek bir kuleye kapattı. Kulede ne bir kapı ne de bir merdiven vardı. Cadı Rapunzel'i görmek istediğinde aşağıdan seslenirdi. "Rapunzel, Rapunzel, uzun saçlarını sarkıt hadi." Rapunzel altın sarısı saçlarını pencereden sarkıtırdı ve cadı saçlarına tırmanarak yukarıya çıkardı. Bir gün o civardan geçen genç bir prens Rapunzel'in büyüleyici şarkısını duydu. Sesin geldiği kuleyi ararken cadının Rapunzel'in saçlarından tırmanarak kuleye çıktığını gördü. O gece cadının gitmesini bekledikten sonra aynı şekilde "Rapunzel, Rapunzel, uzun saçlarını sarkıt" diye seslendi. Rapunzel prensin sesini cadı zannederek saçlarını pencereden sarkıttı.
Prens yukarı tırmanarak Rapunzel ile karşılaştı. Genç kız önce biraz korksa da prensin kibarlığı ve sıcaklığı onu kısa sürede rahatlattı. İkili her gece buluşmaya başladı. Prens Rapunzel'e dünyayı ve dışarıdaki yaşamı anlattı. Rapunzel onunla kaçmaya karar verdi. Ancak bu kaçış planını uygulamak için zaman gerekiyordu. Rapunzel her gece prense ince bir ip veriyor, böylece sonunda bir merdiven yapabileceklerini düşünüyorlardı. Fakat bir gün Rapunzel farkında olmadan cadıya bir ipucu verdi. Saçımı yukarı çekmek prense göre çok daha zor dedi. Cadı bu sözler üzerine olanları hemen anladı ve öfkelendi. Rapunzel'in saçlarını kesti ve onu uzak bir çöle sürgün etti. Ardından Rapunzel'in saçlarını kuleye bağladı ve prensi yakalamak için bekledi. Prens o gece yine kuleye tırmanmak için seslendiğinde yukarı çıktığında karşısında cadıyı buldu. Cadı kötü kahkahalarla prensin kaçışını engelledi ve onu kuleden aşağı itti. Prens düşerken dikenli çalılara çarptı ve gözleri kör oldu. Yüreği acıyla dolu olan prens ormanda aylarca kör bir şekilde dolaştı. Rapunzel'i arıyor, onun sesini bir kez daha duyabilmeyi umut ediyordu. Yıllar sonra prens bir gün çölde dolaşırken uzaktan Rapunzel'in sesini duydu. Rapunzel şarkı söylüyordu. Rapunzel'in yanına koştu, onun sesiyle sevince boğuldu. Rapunzel prensi gördüğünde gözyaşlarına boğuldu. Onun kollarına sarıldı ve gözyaşları prensin gözlerine düştü. Mucizevi bir şekilde bu gözyaşları prensin gözlerini iyileştirdi ve o anda tekrar görebilmeye başladı. İkili birbirlerine sıkıca sarıldıktan sonra prens Rapunzel'i kendi krallığına götürdü. Orada büyük bir düğünle evlendiler ve uzun yıllar mutlu bir şekilde yaşadılar. Cadı ise lanetli kulede yalnızlığa mahkum oldu ve asla Rapunzel'e ulaşamadı. Böylece Rapunzel ve Prens tüm zorlukları aşarak mutluluğa kavuştular. Masalımız da burada bitti. Gökten üç elma düştü. Birisi cadının kafasına, birisi Rapunzel'in kafasına, diğeri de prensin kafasına.